Evet dostlar, bugün Bursa'da fuardayız. Elektrikli araç fuarındayız. Kanal 200.000 barajını geçti. Dolayısıyla hepinize çok teşekkür ediyorum. Yalnız 200.000 izlenmeye karşın abone sayımız 500. Dolayısıyla az. Yeni abonelere kanala abone oldukları için, eski aboneleri de bizi takip ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Desteğinizin devamını bekliyorum. Kia'da araçlarını getirmiş. Niro EV. 2400 lira. 2400 lira bu araca vereceğinize açıkçası Tesla kampanyalı anahtar teslim satış fiyatı. İnanılmaz rakamlar. Bazen anlayamıyorum. Teknik olarak birkaç veri vereyim istiyorum ama çok fazla bir detay yazmamışlar. Yani donanım bilgilerini yazmışlar ama motor gücü bilgilerine ulaşmak çok kolay değil. Önden şarj şu güzel. Aracı önden şarj istasyonuna girdiğiniz zaman ne yapacağım, ne edeceğim, ne taraftaydı derdi yok. Yolcu koltuğu otomatik. Güzel bir önde ekran. Yine keza ambiyans aldı aydınlatmalar. Çok geniş bir arka alan. Ufak bir sunroof, manuel. Koltuk ısıtma var arka koltuklarda. Yine alüminyum brush efekti verilmiş. Otomatik bagaj. Çok derin değil. Eşik ayarlanabilir bir eşiği var. Şunu yukarı alabiliyorsunuz. Burada geniş bir boşluk var. Bu güzel ayarlanabilen şeyler. O yüzden eşiği sıfırlayabilirsiniz. Yeterli ama dediğim gibi rakiplerin yanında çok avantaj sağlamıyor. Çok fiyat avantajı yok. Teknik bir avantajı yok. Ve dolayısıyla fiyat ve teknik avantajı olmadığına göre EV6 çok daha uzun bir araç. D kasa. Geniş bir bagaj. Fastback dediğimiz bagaj kapağı camıyla birlikte açılıyor. Sonuçta bu sedan bir araç. Sedan, SUV artık çok araçlar da birbirine karışmaya başladı. Başlık tasarımı çok şık. Sert arka Yine aynı şekilde şuralarda koltuk üzerlerinde USB'ler. Havalandırma kanalı yok bunun arkada. Belki o handikap olabilir. Şu arka kol, arka bagaja şuradan ulaşılabiliyor büyük ihtimal. Beceremedim ama şöyle şu şekilde. Güzel. İki tane kol dayama. Bir tane kol dayama, iki tane bardaklık. Deri kalitesi, suni deri kalitesi güzel. Sert plastik. Şurası suni deriyle kaplanmış, yumuşak hissiyat. Şu desenler piyano bilek tasarım üzerinde. Güzel. Meridyen ses sistemi. Koltuk ısıtma. 4 cam otomatik, onu söylemeye gerek yok. Muhtemelen aynalar kapanıyor. Bu hep bahsettiğimiz elektrikli araçlarda buna çok dikkat ediyorlar. Sürtünmeyi azaltmak için yüzeyle sıfıra sıfır örtüşen kapı kolları. Ambiyans aydınlatması çok güzel şu şekilde. Renkleri değişiyordur muhtemelen. Güzel bir ekran. Arkada şu şekilde yolcu koltuğu otomatik. Güzel. Bunun fiyatına gelin bakalım. Bu da 2,5 milyon civarı olabilir. Bakıyoruz. Beni şaşırtmaya devam ediyorsunuz. 3 milyona bu arabayı, şaka gibi 3 milyona bu arabayı verir misiniz? Size soruyorum. Gene donanım bilgileri burada yazılmış. 19 alüminyum jantlar. Ama şunu size açık ve net söyleyebilirim. Ben olsam teknik olarak baktığım için fiyat performans Tesla. Ama Tesla'nın özellikle aracın üretim kalitesi anlamında Almanya'da üretiliyor olmasına rağmen güncel otomotiv firmalarının seviyesine gelmesine belki bir 10 sene, belki daha fazla var. Çünkü bu araçlardaki tokluk hissiyatı Tesla'da yok. En azından ben alamadım. Ama dediğim gibi 3 milyona da gidip de Kia almam açıkçası Tesla varken. Bilemiyorum tabii. Siz alır mıydınız? Yorumlara yazarsınız. Ben çok tavsiye etmiyorum. Evet.